Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ailemin hamileliğimle... Bugün ailemin... <clears throat> Bugün ailemin hamileliğim... Niye konuşamıyorsun? <laughs> Bugün ailemin hamileliğime olan tepkilerini çektim.
Ne?
Ha? <laughs> Bugün ailemin hamileliğime olan tepkilerini video olarak sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. İlk hep olduğu gibi anneme söyledim. Eymen burada da ilk anneme söylemiştim. Şimdi siz anneme ve kız kardeşime söylediğim kısımları görün. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet. <laughs> Çok heyecanlıyız.
Heyecandan ölüyoruz. <laughs>
E, şimdi ilk haberi, yani şu an kendimiz ailecek biliyoruz.
Oh.
Eymen buraya da evde bağıra bağıra Burak söyleyip duruyor. Sen abi olacaksın, sen abi olacaksın diye.
Ben, bana kardeş mi gelecek?
Evet, ilk haberi anneme vermek istiyoruz. Eymen burada olduğu gibi böyle ilk haber yine annemde olacak. Babama hemen söylemiyoruz. Çünkü hani böyle biraz nasıl diyeyim, beta H C G'nin güzel artmasını falan bekliyoruz.
Uykusu gelmiş annesi.
<laughs> Onlar iyi geçince ondan sonra babama, aileme söylüyoruz.
Evet.
Ama ilk hep annem. Annem her zaman biliyor başta.
Annemi zaten şimdi arayacağız. Önce normal konuşacağız. Muhabbet, sohbet edeceğiz.
Evet.
Sonra bir anda patlatacağız mevzuyu.
Bu arada e, şunu da söyleyeyim. Annemin kapalı olmasını istedim. Dedim ki annem zaten bir ara demişti Beyza işte hani e, bir ara böyle hani ben kapalı olayım sen ol, sen beni böyle ekrana al YouTube'da beraber sohbet çekelim.
Aynen. Sohbetli video yapalım.
Biliyorsunuz annemle bir kere böyle çok güzel bir sohbet yapmıştık. Ben de şimdi dedim ki anne dedim kapan dedim. E, bugün de temizlik yapıyoruz aslında. Hayır. E, kapan dedim. Biz böyle bir video çekelim. Bugün hani böyle e, temizlikle geçiriyoruz ama hani böyle güzel beraber bir video çekelim dedim. Tamam dedi, hazırlanayım dedi, bari hani başımı örteyim dedi. Öyle başını örttürdüm. Bakalım. Zaten annem şöyle söyleyeyim size.
Hep yapalım.
İkinci bebek, bebek istediğimizi biliyordu. Ee, ama yani şu an böyle tahmin eder mi? Bilmiyorum. Sanmıyorum.
Bence tahmin etmiyordur. Hiç sıfır yani.
Şu an sence şüphelenmiş midir?
Hiç zannetmiyorum.
Zannetmiyorsun değil mi?
Hiç.
Ben de hazırlandım böyle. <laughs> Şimdi böyle başta normal sohbet ama ne sohbeti yapacağız?
Ama şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım aslında. Şimdi hep beraber olursak belki iyi işkillenebilir. Önce sen mi annemle konuşsan ya da Eymen Buğra'yla ben sonra sanki hani iş yapıyormuşum geliyormuşum yanınıza gibi yapsam. Siz o sırada
Ama sen video çekeceğim bizi güya ya da yok değil mi?
Aa doğru aslında video çeksem daha mı yoksa tripod mu kursak?
Evet. Hani video çekeceğiz dedik çünkü.
O hiç mi anlamaz hani tripodda yapıyorum. Şey dersin anne dersin tripodu bir ayarlayayım dersin.
Acaba bakayım hiç.
Bakayım.
Sohbet için.
Annem şimdi bildiğin normal hazırlanıyor.
<laughs> Şimdi şöyle yapalım.
<laughs> Nereden bilecek?
Tripodu kuralım. Sen dersin işte Burak iş yapıyor falan dersin. Ee, Eymen Burak'la girersiniz. Ben de sanki bir normal ya günlük sohbet et.
Ne sohbeti diyeyim ama?
Ondan sonra hani video koyacağız sonuçta.
Hı hı.
Annem de zaten onu biliyor. Hani öyle biliyor.
Hı hı.
Siz muhabbet sohbete girin. Ben de bir ara geleyim.
Ben böyle aslında e, işte insanlar soru sordu mu desem yok. Instagram'da görmedi.
Neyi?
Hani insanlar soru sordu onu.
Yok yok yok. Şey değil ya. Sen normal muhabbete başla. Sonra ben geleyim. Sonra bir anda patlatalım mevzuyu. Hatta ben gelip söyleyeyim mi? Yanınıza geleyim oturayım.
Hayır hayır ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim ne olursun.
Ya. <laughs>
<laughs> Ama şey e, ben böyle yapacağım.
Canım benim.
Normal sohbet edeceğim ve sohbet hani normal sohbetin arasında bir anda patlatacağım.
Pat ama ben gelince patlat, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Annemin tepkisini gör, tamam. Bence çok çok da şaşırmaz.
Tamam.
Çünkü biliyordu zaten ikinci bir bebek düşündüğümüz.
Olsun ama bence şimdi bir şu anda hazır olmadığı için bir anda böyle tak diye karşısına çıkınca şaşıracaktır yani.
Biraz da Eymen burayı gösteririm.
Tamam. Senden mi arayacağız?
Şey olur. Benden arayacağız.
Dik mi çekeceğiz, yan mı çekeceğiz? Nasıl yapalım?
Videoyu çekeceğiz aşkım. Yan çekeceğiz.
Ha, videoyu çekeceğiz. Sen ha annemle telefonda normal konuşurken benim telefondan da video çekeceğiz, tamam.
Ben hatta kayıt yapabilirsem kayıt yaparım. Ama videolarımı silsene.
Yok, sıkıntı yok.
Telefonumda yer yok.
Benim telefon zaten video çekecek hayatım.
Hani oradan da olsun yandan olsun dedim ama. Neyse tamam ya boş ver, yok gerek, gerek yok, boş ver.
Dik profilde.
Heyecan yaptık biraz.
Aynen, gerek yok ya.
Biz şimdi sohbeti düşünelim. Birazdan annemi arayacağız. Evet bakın şimdi arkadaşlar.
Annem hazırlanıyor.
Ben şimdi saat on iki elli sekiz geçe anne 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 yazmışım. Ee, annem de yazmış yey ara annem. Ben de yazdım seninle küçük bir sohbet çekmek istiyoruz. Konuyu diyeceğim, başını kapatabilir misin? beş dakika falan sohbet ederek. Ee, bugün de hani video çekelim dedik. Ondan sonra annem dedi ki
Hele bir iyice başımı gözümü kapatayım da öyle yavrum.
Canım ya.
ondan sonra ben de ta- tamam gülüm yazdım. Ben de o sırada hazırlandım. Hala hazır değil. Ondan sonra hadi kız yazdım. Bak.
Tamam takımam üç beş dakika daha geliyorum.
<laughs> Canım ya.
Evet.
Evet, birazdan e, açacaksınız. Ben içeride annem beni sorarsa veyahut sen dersin hani Burak iş yapıyor dersin. Sonradan katılır falan diyebilirsin veya hiçbir şey deme falan.
Tamam açtım.
Aç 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 aç. Ben geliyorum.
Evet.
Hoş geldin. Kız elli saat neye hazırlanıyorsun ya?
Yavrum. Ama tripodumu hazırladım. Maput bu tripodmuş da bunu.
Koydum oraya güzelce daha. Niye kollarımı yoruldum?
Evet anne, biraz böyle sohbet edelim dedim. Şimdi biliyorsun aslında bugün video çekmeyecektik.
Evet.
Sonra de- aklıma senin dediğin o video fikri geldi. İşte hani e, beraber video çekelim falan filan, sohbet edelim. Ben mesela şu an ekran kaydı alıyorum ha.
Ama çok cezalı olmuyor. Evet.
Annemin ağzı yüzü. Eymen burayı göreceksin.
Evet. Oy anneannem benim, çökkeleyim, kara zeytinim benim. Anneannem, anneannem.
Sence ne sohbeti yapalım ya?
Ne? Buyur.
Ne sohbeti yapalım sence?
Çekiyor musun şimdi?
Çekiyorum çekiyorum.
Ya sen de hep var ya birden yakalıyorsun ya.
Hayır normal, şu an kayıt alıyorum, oraları keserim.
He, bilmem. E ben sana dedim ya Instagram'da sor, anneme ne sor. Bu, bu kolay güzel işte. Ne sormak istersiniz? Öyle çıkıyordu sorular, ben de cevaplıyordum.
Neyse Burak gelsin de beraber konuşak, sohbete başlayalım. Belki böyle biraz böyle soru cevap tarzında yapabiliriz. Ha?
Oo güzellerim. Ne yapıyorsunuz?
Yedim yavrum.
Gel gel.
Anacığım, selamünaleyküm. Oh oh süslenmişiz, püslenmişiz.
Aleykümselam yavrum benim.
Buraya gelsene ya şimdi seni.
<laughs> Oraya mı geleyim? Aa dur, Eymen bura burada.
Evet.
Işık, ışık buradan güzel çünkü.
Buradan mı güzel?
Siz de tripoda takın, acemi misiniz?
Yok yok, biz tripoda diğer telefonu ayarladık anacığım.
<laughs>
Daha ananız tripoda takmış konuşuyor.
Birazdan onu açarız. Böyle bir uzak çekim bir yakın çekim falan yaparız.
Havalar.
Evet.
Tamam.
Şuraya koyduk. Birazdan buradan şey yaparız yani, açarız falan.
Kız ana ya yazman ne güzelmiş öyle.
E vallahi.
He?
Eline almıştım teyze. Böyle çeyiz yapıyorum ya.
Evet. <laughs>
Sonra Beyza geldi dedim. Ahmet'in evlenmesine çıkma Beyza'ya çıkardı. Beyza da dört dörtlü gitti. Sonunda hep kullanılmışlar bana kalıyor.
<laughs>
Canım benim.
Aa takıldın kız. Dur bir bakayım
Dur.
Niye?
benim ben ha dur kendi internetimden çıkayım.
Heh, bir dakika. Heh, bir saniye. Tamam.
Heh.
Evet.
Ya işte tekrar anneanne oluyorsun, ne yapalım?
Sen eve, sen eve, eve, senin internetin bedavayken niye eve bağlandın?
İşte tekrar anneanne oluyorsun, ne yapalım? Ya işte tekrar anneanne oluyorsun, ne yapalım?
Hay hayırlı olsun anacığım.
He?
İşte tekrar anneanne oluyorsun, ne yapalım?
Hay hayırlı olsun anacığım.
He? Yemin. Yemin et.
Eymen buraya kardeş geliyor. Evet.
Ay, ay, çekiyorsunuz mu, çekmiyorsunuz değil mi?
Evet. <laughs> Yok.
Vallahi karşı çekiyoruz mu, çekmiyoruz mu? Ya vallahi ağız tadıyla şimdi bir sevinemeyeceğim daha. Ha.
Canlı yayındasın diyormuşum.
Bak, kız şimdi hakikaten mi?
<laughs> Evet.
Ana ana. Öcüşle böcüş olacak.
Canım benim. Evet.
Böcükle böcük.
Aha bunun gibi bir tane daha.
Evet. Baksana anneannesi.
Anneanne. Bana olurum seni de öyle yaradana. Ana kardeş mi geliyor?
Evet.
Oy. Yeter de balıma maliyet de.
Anacığım benim.
Bir de pamuğu aldınız diye bocuklu pamuklu.
Vallahi.
Evet.
O kurban olurum. İyi sen Ahmet gibi büyüyecekler. En güzel.
İnşallah. Evet.
Evet. Ya zaten anne biz...
En güzeli birbirine kardeş arkadaş olurlar.
Evet. Ya zaten Ahmet'le aramdaki bağı biliyorsun. Ah, zayıf bağlantı diyor.
Ee, en güzeli bunlar böyle olur.
Dur, zayıf bağlantı diyor.
Allah'ım salih saliha evlat eylesin. Kız vallahi mi?
Amin.
Ana. Kız daha niye sabah?
Anne dur, zayıf bağlantı diyor. Neden?
Niye aha ben de bağla evden çıkayım.
Heh, geldi şimdi. Geldi geldi.
Aha da çıkın. Kız sabah aha on beş dakika yirmi dakika önce konuştuk.
Heh.
Niye söylemedin?
<laughs> Biz de o zaman bilemiyorduk diyormuşum.
Biz de o zaman bilmiyorduk.
Hadi.
Annem.
Kız vallahi mi Allah?
Anne, anne Enise orada mı?
Vallahi.
Ee, yenisi odasında online ders yapıyor.
Ha, ders yapıyor.
Anne sakın ona bir şey söyleme. Ben demek istiyorum.
Aynen aynen. Sürpriz yapalım.
Anne babama hiçbir şey demiyorsun.
Ben böyle. Demem demem annem dermişim. Allah'ım seni. Kızlar.
Anne, anne, anne şimdi.
Instagram'da yapacağım. Bana bak.
Aynen.
Anne şimdi şey e, ne deniyor ona? Enise'yi duyabiliyorlar mı?
Nasıl duyabiliyorlar? Odası kapalı ders.
Online derste.
He.
Yoksa sadece Enise mi duyuyor?
Enise duyuyor sadece.
Anne odasına gir, ben söyleyeceğim. Sen Eymen buraya alır mısın?
Dur.
Ben söyleyeyim.
Baba. Gel gel, gel.
Bakayım.
Teyzenle görüşeceğiz gel. Dur biz de gelelim dur.
Gelmiyorum tamam. Gelemiyorum, gidemiyorum.
Ee.
Gidemiyorum.
Enise! Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha, bak. Kamera ne oldu?
Tekrar teyze oluyorsun.
Tekrardan teyze oluyorsun. <laughs> Evet. <laughs>
Ben sana ne dedim?
Canım.
Saçını yolacak olan kişi sayısı artıyor Enise.
Evet.
Aileniz daha da büyüyor.
Evet.
Aileniz daha da büyüyor.
Başında saç kalmayacak.
Teyze oluyorum. Herkes duysun bunu.
<laughs> Canım benim.
Canım benim.
Bir tane daha öyle. Bakalım.
Enise, babaya söylemiyoruz şu an, tamam mı?
Aynen.
Tamam. Sen söylersin yavrum.
He, evet evet.
Canım benim nasıl seviniyor.
Bir de şey, sağlıklı olduğuna bakalım da hani sağlıklı artıyorsa beta H C G'si falan, ondan sonra babama söyleyelim.
İnşallah inşallah.
Şimdi üzülmesin ya.
He, daha büyüsün diyor. Tabii tabii.
Babam biliyorsun hemen kafaya takar. <laughs> Yavrum benim.
He yavrum benim ne etsin?
Yavrum benim.
Evet.
Ah anacığım ah. Aile büyüyor.
Anam ne güzel kız bir sürpriz bak bak vallahi değil.
<laughs>
Güzel. Bak.
Evet, annemin ve kız kardeşimin tepkisini gördünüz arkadaşlar. Aslında videoda söyledim zaten, babama hemen söylemek istemiyorduk. Beta H C G güzel arttığında e, söyleme niyetim vardı. Ama annem tam o gün akşam böyle normal FaceTime yapıyoruz biz hep olduğu gibi sabah akşam falan. Babam da vardı ve annem tutturdu böyle gözle işaret yapıp yapıp duruyor. İşte babana söyle, babana söyle gibisinden. Aslında videoyu çekecektim babama ama maalesef olmadı. O anlık annemin şeyiyle E, ben sadece babama dedim ki baba dedim. Babam da bana böyle bir baktı. Ondan sonra dedim ki ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama dedim. Babam zaten orada anladı. E, zaten onu dedim. Böyle bir dura kaldı ve başladı ağlamaya. <laughs> Kurban olduğum yaradana ya. Vallahi öyle ağladı. E, tebrik etti. Teşekkür ederiz ona da buradan. Evet yani e, babama bu şekilde söyledim. Kardeşimle zaten böyle aramızda olan bir e, diyalogla birlikte ben kardeşime söyledim ama onu da tabii ki çekmedim. Biz böyle beraber çok duygusalız arkadaşlar. Aileme bu şekilde söyledim arkadaşlar. Yani bizim için özel, güzel oldu. Böyle kendi aramızda, tabii şimdi onlar da Almanya'da ancak böyle telefonla oldu maalesef ama yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkanlarla FaceTime'la bu şekilde oldu. E, aileden diğer kişiler olsun falan, onların hepsi zaten WhatsApp'ta olsun. Ondan sonra işte hani mesela YouTube videosunda olsun falan öğrendiler. Böyle özellikle herkesi arayıp e, söyleme gereği duymadım açıkçası. Ama e, böyle kendi aileme özel olarak söyledim. Ve bu şekilde bu süreç ilerledi arkadaşlar. Umarım siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.